Hepinize selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Vallahi uzun süredir evimde vlog açmıyordum. Şimdi geçen videomda da öyle söyledim. Uzun süredir annemlerle görüşmüyorum dedim. Sonra dedim ki gerçi dün annemler bizdeydi. Bazı arkadaşların zoruna gitmiş galiba. O gerçi kelimesinin kelime manasını bilmiyorlar galiba. O yüzden böyle uzun süredir evde vlog açmıyordum derken düşünüyorum, acaba açmış mıydım, unuttum mu, hata yapar mıyım, yine böyle değişik yorumlara maruz kalır mıyım diye. Vallahi her söylediğimize dikkat etmek zorundayız bu sosyal medyada nedense. Sonuçta biz de insanı sürçülisan edebiliriz ama tabii ki bazılarının zoruna gidebiliyor bu. Her neyse. 2 gündür, hatta 3 gündür İstanbul karlar altında arkadaşlar. Gerçi tek İstanbul değil. Görüyorum böyle Instagram hikayelerinde Türkiye'nin her yerinde kar yağıyor. Türkiye'nin her yeri beyaza bürünmüş durumda. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Biliyorsunuz ki 2-3 hafta önce yine İstanbul'a bir kar yağmıştı. Ama buralara hiç yağmamıştı. Yani biz Kartal'da oturuyoruz. Kartal'a hiç yağmamıştı. Ben de böyle üzülmüştüm ya, niye bize yağmıyor, işte yağsın falan diye. Ama maşallah bir yağdı pir yağdı. Çok güzel. Özellikle bugün sabah uyandığımda o kadar güzel bir manzarayla karşılaştım ki inanamazsınız. Şu an güneş var. Büyük ihtimalle kar topluyor olabilir. Çünkü dün de böyle oldu. Sonra yeniden bir böyle kar bastırdı. Birazdan size şöyle dışarıyı da göstereyim. Zaten güneş çıkınca hemen eriyor. Bir de ben tam böyle ana caddenin üzerinde oturduğum için zaten yollar genelde açık oluyor burada. Ezan da okunuyor. Ezan bitsin öyle görüşelim. Evet, geri geldim. Öyle işte arkadaşlar. Nerede kaldığımı hatırlamıyorum yine. Çok konuştuğum bir gün daha başladı sanırım. Şimdi bugün evi temizlememiz lazım birlikte. Siz de bana yine yardım edeceksiniz tabii ki. Siz yapınca daha kolay <laughs> yapabiliyorum aslında. Daha hızlı yapabiliyorum. Video çekerken böyle hem işte hani başörtüm falan olması lazım. Hem de ne bileyim kamerayı bir oraya koyuyorum, bir buraya koyuyorum. Böyle açısını ayarlamak zorunda kalıyorum. O yüzden de normalde işte evi diyelim ki 40 dakikada temizleyeceksem video çekerken bu 61 saate buluyor yani. Olsun. Güzel oluyor ama. En azından video çekmiş olurum hem diye düşündüm. Rıdvan geliyor öğlenleri. Kayınvalidemlere çıkıyordu. Normalde fırının üst tarafında oturuyor. Yani fırına aynı binada oturuyor kayınvalidemler. Üst katı kayınvalidemler oturuyor. Kayınvalidem de işte Öğlenleyin işte yemek yapıyor. Rıdvan da eve gelmektense hemen 2 dakika annesinin evine çıkıp orada yemek yiyordu. Kayınvalidemler bir haftadır görümcemdeler. Normalde geleceklerdi. Bugün geleceklerdi hatta. Aynen bugün geleceklerdi. Ama şey oldu. Çok kar olunca İzmit'te görümcem Derince'de oturuyor. Çok kar olunca da gelemediler. Ben dedim anne işiniz yok zaten burada gelmeyin yani. Hani orada kalın, hem ablama da değişiklik olur. Hem de bu karda kıyamette yola çıkmamış olursunuz. O yüzden Rıdvan bir haftadır öğlenleri eve geliyor yemeğe. Böyle o geldikten sonra işte ona yemek hazırlıyorum. Genelde zaten çay türü şeyler yemek istiyor. Ne isterse ona göre yemek hazırlıyorum. O yüzden şu anda yemek yapmıyorum yani. Gelince soruyorum. Ne isterse onu ayarlıyorum. Dünden yemeğim varsa onları ısıtıyorum vesaire. Böyle bir düzen oturtturdum kendimce. Ama o gelene kadar şu evi bir silip süpürmek istiyorum. Uzunca bir süredir şöyle detaylı demeyeyim de bir koltuk aralarını falan da süpüreceğim. Size de hem çekmiş olurum diye düşündüm. Size bir şey daha söyleyecektim. Ne söyleyecektim? Bilmiyorum, unuttum. Makinede çamaşırlar var. Onlar yıkanıyor. Onları asacağız. Hadi o zaman çok konuştum yine. Gün başlasın. Bakalım nasıl bir gün biz bekliyor. Şöyle size manzarayı da göstereyim. Çatıların üzerinde kar var. Şöyle aşağıya da göstereyim. Dediğim gibi biz ana yolun üzerinde olduğumuz için genelde bir süre sonra orası arabalar geçtikçe karlar eriyor. Normalde bu sabah buralar komple karlıydı yani. Öyle söyleyebilirim. Ama güneş de yüzünü gösterince karlar eridi anlayacağınız. Hadi o zaman sizi ben bir yere sabitleyeyim. Önce şu evi toparlayalım. Şöyle göstereyim hatta evimin halini. Bakın. Burada bir sürü zımbırtılar var. Şurada Rıdvan'ın ayakkabılarını yıkamıştım. Onları böyle kuruması için balkona koymuştum. Kar yağınca doğal olarak içeriye aldım. Kaloriferin yanına koydum. Onlar da orada kurudular. O yüzden de şimdi bunları kaldıracağım. Ondan sonra işte şöyle evimi bir toparlayacağım. Şurada da böyle bir şeyler var. Yerler zaten öyle. Sonra da evimizi silip süpüreceğiz. Şöyle şeffaf kutular almıştım. Beni zaten uzun süredir takip edenler varsa biliyordurlar. Bu kutular çok güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü içi gözüküyor bu kutuların. Yani ayakkabıyı koyduğumuz zaman içinde hangi ayakkabı olduğunu gördüğünüz için çok daha kolaylık oluyor. Ben ayakkabıları bu şekilde bunlarda saklıyorum. Bu arada bu kutulardan iki tane oluyor. Birisi şey yazıyor. Bayan şeffaf ayakkabı kutusu yazıyor. Birinde de erkek şeffaf ayakkabı kutusu yazıyor. Ben her zaman kendi Ayakkabılarım için bile olsa bu erkek olanlardan tercih ediyorum. Bunun nedeni de bunlar böyle daha kalın, daha yüksek oluyorlar arkadaşlar. Bayan olanları böyle daha ince oluyor. Onları sadece babet koyabiliyorsun mesela. Normalde işte spor ayakkabı falan sığmıyor. Yani benimkiler sığmıyor, bilmiyorum. Gerçi ben 40 numara ayakkabı giydiğim için daha minyonsanız sığar ama tercihim benim her zaman bunlardan yana oluyor. Bunları da Trendyol'dan almıştım. İsterseniz aşağıya linkini bırakırım. Oldukça kullanışlı bir şey yani. Sizlere de tavsiye ederim. Ben şimdi hızlı hızlı bu ayakkabıları bunların içine koyayım. Ondan sonra yerine kaldırayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu temizlik kovasından almıştım. Islak mendil. Yani içerisinde böyle temizlik mendilleri çıkıyor. Şimdi ben tozumu bunlarla alıyorum arkadaşlar. Ama televizyonumu bununla silmeyeceğim. Çünkü bununla silerken denedim ve gördüm ki iz bırakıyor, leke bırakıyor. O yüzden de şu perle bezler var ya, Miklo veya perle. Şurada asılı görebilirsiniz. Onu yıkadım. O şimdi kaloriferin üzerinde böyle nemlenmeye kalacak. O sırada ben buraların tozunu alayım. Televizyonumu ve cam sehpalarımı da onunla sileceğim. Şöyle hızlı hızlı. Çok pratik ya. Bir de kokusu çok güzel. Ben çok sevdim, çok beğendim kokusunu bunların. Ve fiyatı da uygun da arkadaşlar. Çünkü içerisinde çok fazla var. Eğer siz de hani bakmak isterseniz bunların da linkini bırakırım. Ben böyle işte aklıma geldikçe kullandığım ve memnun olduğum şeylerin... Ben yine konuşurken video yarıda kalmış ve kesilmiş. Kartım dolmuş. O yüzden böyle bazı konuştuklarım <laughs> yarıda kalmış. En son şey diyordum. Ben böyle işte memnun kaldığım ürünleri sizinle paylaşırım. Çünkü bana çok fazla soran arkadaşlar oluyor diyordum. Orada kalmış yani. Her neyse. Ben orta sehpamın üzerinde sildim. Şimdi şöyle masamın üzerinde sileceğim. Ondan sonra da buhar makinemi de taktım bu arada. Onunla yerleri sileceğim. Bu arada ben şöyle yapıyorum genelde. Bazen tabii değişiklik de olabiliyor da. Önce süpürüyorum. Sonra toz alıyorum. Ondan sonra da yerleri siliyorum. Öyle bir düzen oluşturdum. Ama tabii önce işte toz alıp sonra silip süpürdüğüm de oluyor. O böyle değişiklik gösterebiliyor yani anlayacağınız. Şöyle bu sandalyeyi de yerine koyalım.
Şunların tozunu da alalım arkadaşlar. Ve artık yeri de silelim. Salonumuzun işi bitiyor. Mutfağın da yerlerini silip süpüreceğim. Ondan sonra zaten Rıdvan gelir. Rıdvan gelip gittikten sonra da banyoları hallederim diye düşündüm. Bu arada bu tepsiyi özellikle kullanıyorum. Şöyle yakından göstereyim size. Bu tepsi söyledim mi daha önce bilmiyorum ama bana nişanımda gelmişti. Bunun üzerinde böyle çikolatalar vardı. Yani gümüş tepsi diye aslında satmışlar Rıdvan'a ama ben açıkçası pek gümüş olduğunu düşünmüyorum. Çünkü buraları böyle çok kötü olmaya başladı. Pek bir gümüşe benzemiyor ama gümüş tepsi diye aldı. Hatta ben dedim ki ya gerek yok, hani gümüş olmasına gerek yok falan. Adetmiş galiba. Böyle çikolata gümüş tepside gidermiş. Bilmiyorum, ben hiç duymamıştım. O yüzden de ille de gümüş tepsi alacağım dedi. Ben de bunu böyle masamın üzerinde kullanıyorum. Hem manevi bir değeri var benim için. Manevi şeylere çok değer veririm biliyorsunuz. Hem de bence salonuma uyuyor yani gümüş rengi olduğu için. Şöyle üzerine kokumu ve mumlarımı koyuyorum. Rıdvan bir oyun almıştı. Onun topuyla lastikleri de burada. Onları da birazdan yerine koyacağım. Ve evet, salonumun toz alması da bitti. Şimdi sizi yine şuraya bir yere sabitleyeyim ve hızlı hızlı evin tozunu da alalım. Yani yerleri de silelim ve artık salonda işimiz bitmiş oluyor. Arkadaşlar Rıdvan geldi. Ben de yerlerin hepsini sildim, süpürdüm. Mutfağı falan silerken, süpürürken çekmedim. Öyle hani çok sıkıcı olmasın diye. Böyle hep temizlik temizlik olmasın diye. Şimdi melemen istedi. Melemen yapacağım. Ben de yiyeceğim. Ben de acıktım. Öğlen yemeğini birlikte yemiş oluyoruz Rıdvan'la yani. Şöyle annemin yapmış olduğu şu konserveler vardı ya. Bunları böyle açıyorum. Hepsini bir anda bitiremiyoruz biz. Çünkü bitiremiyoruz çok fazla olduğu için. Böyle yarısı kalmıştı. Dün patlıcan yemeği yapmıştım. Birazını onda kullanmıştım. Şimdi de işte diğer geri kalanını menemen yapacağım. Çok fazla suyunu da almak istemiyorum. Suyunu birazcık böyle akıtıyorum ben. Evet şöyle. Üzerine bir de kaşar rendeleyeceğim. Öyle güzel oluyor. Şimdi hızlı hızlı menemenimi yapayım. Sofrayı kurunca size tekrardan gösteririm. Evet, sofrayı hazırladım. Şöyle menemene kaşar da rendeledim arkadaşlar. Öyle çok güzel oluyor. Böyle şimdi Rıdvan'ı çağırıyorum. O da gelecek. Yemeğimizi afiyetle yiyeceğiz. Evet. Sizi şöyle koyayım arkadaşlar. Şimdi lavabomu temizleyeceğim. Yerlerini sildim banyomun.
Yine bu ıslak mendillerimle siliyorum. <clears throat> Lavaboların içinde de şu Cif'in jel ultra hijyenini kullanıyorum. Bu çamaşır suyu katkılı arkadaşlar. O yüzden birazcık dikkatli kullanıyorum. Geçen de kullandım. Üstüm başımı mahvettim. Şöyle. Evet, burası temizlendi. Bu arada havlumu da bu sabah değiştirmiştim. O da temiz zaten. Bir tek aynaları sileceğim ama aynaları en son sileceğim. Hepsini birlikte sileceğim. O yüzden onu bırakıyorum. Şimdi tuvalete geçiyorum. Onu da hemen temizleyeyim. Evet, banyo da bitti. Şimdi ebeveyn banyosuna geçiyorum ama orayı size göstermeyeceğim. Orayı da hızlı hızlı halledeyim ve evin işi bitmiş oluyor çok şükür. Gerçi aynalar kalıyor. O da basit zaten, 5 dakikalık iş. Arkadaşlar videoyu izlediniz. O gün bayağı bir temizlik yaptım. Ondan sonra böyle bir şey oldu bana. Artık hani Pınar kalk hamileliğini yayınla gibi bir şey geldi içime. Ondan sonra o videoyu ara verip sizin izlediğiniz işte anne baba oluyoruz videomuzu çektim. Hatta işte Rıdvan yemeğe gelmişti. O biraz uyuduktan sonra, uyandıktan sonra ben de hazırlandım. Dedim ki gel seninle bir fotoğraf çekilelim. Onda işte kapak fotoğrafı yaparım dedim. Öylece işte videoyu çektim, yayınladım. Ondan sonra cinsiyet videosunu, cinsiyet partisi videosunu ben daha önce tabii ki de daha önce çekmiştim <laughs> yani mantıken. Onu düzenlemiştim bile. O hazırda bekliyordu. Sizlerden böyle çok fazla cinsiyetini hemen yayınla, cinsiyetini hemen yayınla mesajı gelince ondan sonra yani anne baba oluyoruz videosundan sonra cinsiyet videosunu yayınlamak istedim. Hani çok fazla da merak uyandırmak istemedim açıkçası. O yüzden bu video böyle birazcık <laughs> sona kaldı, dona kaldı gibi oluyor. Kısaca gelen son iki videoma gelen mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok olumlu tepkiler aldım. Çok güzel mesajlar aldım. Şunu hep söylüyorum, başından beri söyledim. Gelen mesajlarda bize de dua et, biz de anne olalım, işte bize de Rabbim nasip etsin diye çok fazla mesajlar. İnanır mısınız, ben zaten hamile olduğumu öğrendiğimden itibaren gerçekten sürekli dua ediyorum. Yani hani isim isim edemem. Zaten bu mümkün değil. Ama Rabbim isteyen herkese nasip etsin diye inanın ki çok fazla dua ediyorum. Buna canı gönülden inanabilirsiniz. Rabbim gerçekten isteyen herkese bu duyguyu tattırsın inşallah. Bu arada bu konuyla ilgili de bir video çekmek istiyorum. Böyle soru cevap tarzında bir video olacak.
Belki soru cevap tarzında olmasa bile en azından sizin sorularınızla yönlendirilmiş bir ilk 3 ayım nasıl geçti, yani ilk trimester videom yayınlanabilir bu hafta içi. Aynı zamanda kızımın ismini de o videoda paylaşmak istiyorum. Hem böyle değişiklik olur diye düşünüyorum. O yüzden de eğer merak ettiğiniz sorular varsa bu videonun, ama hamilelikle alakalı tabii ki, bu videonun altına lütfen sorun. Ben de onlarla kafamda derleyeyim, toparlayayım. Öyle bir video çekeyim. Güzel olur. Hem bana da anı kalır, hem sizlere de bilgilendirici videolar olur. Hamileliğin çok başında olanlar, beni bu süreci nasıl atlattığımı soranlar olmuş. O yüzden de hani bunlara da cevap vermek istedim. Neyse, cevap vereceğim birkaç soru daha vardı ama bu videoda vermeyeyim. Onu bir sonraki videoya saklayayım. Soru cevap videosunu saklayayım. Orada cevaplayayım tüm sorduğunuz sorulara. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde olumlu mesajlar, olumlu tepkiler alabileceğimi çok fazla düşünmemiştim. Ama Allah razı olsun, çok güzel mesajlar aldım. Hepinize teşekkür ederim. Bu süreci artık birlikte geçireceğiz. Ben böyle zaten ara ara bu süreçle ilgili hayatımda olan değişiklikleri falan size ya vloglarımın içerisinde gösteririm ya da ayrı videolar çekerek göstermeye çalışırım diye düşünüyorum. Ama şunu da söyleyeyim. İnanır mısınız, böyle üzerimden bir yük kalkmış gibi oldu. Çünkü sürekli böyle işte video çekmiyorum, video atmıyorum. İşte video çekince yüzüm soluk görünüyor falan. Hep bir bu sıkıntı oluyordu sizler tarafından. Ama bundan sonra böyle <laughs> soruların gelmeyeceğine ve beni mazur göreceğinize inanıyorum. Ve artık videoyu da burada kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir bugünkü videomu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Temizlik videoları bazen seviliyor, bazen sevilmiyor açıkçası. Ama günlük hayatımızı çektiğimiz için, bu da bizim günlük bir rutinimiz olduğu için, temizlik de evimizin bir parçası olduğu için bu şekilde uzun zamandır da çekmiyorum diye çekmek istedim. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve özellikle sorularınızı dediğim gibi aşağıya bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Bay bay.